Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Book Creator uygulamasıyla kendi kitabımızı nasıl oluşturacağımızı göstereceğim. Bu uygulama ile istersek şiir kitabı, hikaye veya farklı türde bir kitap oluşturabiliriz. Öncelikle uygulamaya giriş yapmamız gerekiyor. Normalde bu uygulama ücretli bir uygulama aslında. Ama yaşadığımız pandemi sürecinden dolayı şu an 40 kitap oluşturma hakkı tanıyor eğitimcilere. Öncelikle ücretsiz bir hesap oluşturalım. Burada öğretmen ve öğrenci olmak üzere iki giriş hakkı tanıyor bize. İkisi arasındaki fark şu. Öğretmen sınıf oluşturup öğrenci davet edebiliyor ve çalışmalarını öğrencileriyle birlikte sürdürebiliyor. Öğrenciler ise sadece çalışmalarını sınıflarında yürütebiliyor. Ben öğretmen olanı tercih ediyorum. Ve Gmail adresimle giriş yapıyorum. Uygulamaya ilk girdiğiniz zaman sizden bir şifre oluşturmanızı istiyor. Ben daha önce şifremi girdiğim için zaten otomatik bir şekilde doldurdu şifremi. Öğrenci olarak devam et, öğretmen olarak devam et diyor. Ben öğretmen olarak devam ediyorum. Şimdi bu bölümde My Books bölümü var. My Books bölümü benim kendi kütüphanemi gösteriyor. Kendi oluşturduğum kitapları gösteriyor. Şu şekilde. Burası uygulamada oluşturduğum kitaplar. Bu kısım My Books bölümü ise benim kendi oluşturduğum kitaplar. Yani kütüphanemi oluşturuyor. Şimdi yeni kitap nasıl oluşturacağız? New Book kısmına tıklıyoruz. Burada bize kitabımıza uygun bir şablon seçmemizi istiyor. Template bölümünde ise bize hazır şablon örnekleri sunuyor. İstersek kitabımıza uygun bir şekilde bunlardan birini de seçebiliriz. Ama ben kendi kitabımı kendim oluşturmak istediğim için öncekinden bir tane seçeceğim. Bunların şöyle üzerine basılı tuttuğumuz zaman şöyle bakın sayfalar görünüyor. Şu şekilde. Evet, ben şimdi bunlardan kitabıma uygun bir şablon seçeceğim. Ben şu kare, kare olanı seçmek istiyorum. Evet, burada şu an 3 tane menü var. 3 menü de bu kısımda var. Bu 3 menüden My Books bölümü benim kütüphaneme gidiyor. Pages bölümü sayfa sayısını gösteriyor, sayfalarımızı gösteriyor. Bu kısım ise sayfada yaptığımız herhangi bir değişikliği geri almamızı sağlıyor.
Artı işaretine bakalım. Burada medya ve Shapes bölümü olmak üzere iki bölüm var. Medya kısmında import, kamera, pin, text, record bölümü var. Bunlardan import, kitabıma görüntü veya video, film aktarabilirim kitabıma. Kamera bölümünden anlık video veya fotoğraf çekip atabilirim kitabıma aynı şekil. Pin kısmında kitabıma yazı veya çizim ekleyebilirim. Text bölümünde ise kitabıma normal yazı yazabilirim. Record bölümünde ise sesimi kaydedip kitaba yapıştırabilirim. Bir de Shapes bölümü var. Burada da kitabıma uygun bir şekilde seçip kitabıma yapıştırabilirim. İlk kısmında kitabımızın dokusu, arka planı için seçenekler sunuyor bize. Aşağı kısımda farklı kategoriler var. Bakın şurada. Comic, paper. Şu an bunların hepsine tek tek bir bakıp bakalım. Şöyle bakın, aldığımız zaman sayfa şöyle şu şekilde dönüyor. Bunlardan istediğimiz birini alabiliriz. Böyle şunlardan birini de alabilirsiniz. Şöyle müzik notaları. Şu şekilde. Şunlardan birini alabilirsiniz veya farklı renkler isterseniz artı işaretine dokunursanız burada daha fazla renk seçeneği sunuyor size. Bunlardan hangisini alalım diyelim. Şunu alalım. Tıkladığımız zaman yerini alıyor sayfada. Evet, şimdi sayfam oluştu. Bu kısım da kitabımızın son halini gösteriyor. Şu an zaten çok bir işlem yapmadım. Buna en son basacağım. Şimdi artı işaretine geliyorum ben. Kitabımın kapak resmini oluşturmak istiyorum. Öncelikle Shapes bölümünden bir şekil seçmek istiyorum. Şöyle üzerine dokunduğumuz zaman bunu istediğimiz yere taşıyabiliyoruz. Sağa, sola, aşağı, yukarı. Yanlardan küçültebiliyoruz. Şu şekilde uzatabiliyoruz. Şu şekilde ayarlayabiliyorum. Veya şuradan böyle şu şekilde oynatabiliyorsunuz. Ben bunun üstüne yazı yazmak istiyorum. Artı işaretine dokunduğum zaman text bölümüne gidiyorum. Normal yazı yazmak için. Ne olsun kitabımın adı? Pembe Bulutlar.
Done tuşuna tıkladığımız zaman yazı kitapta yerini alıyor. Ben bu yazıyı şu şekilde ayarlayabiliyorum şuradan. Yazı stilini falan değiştirebiliyorum. Veya embed kısmından herhangi bir web sitesi linki de ekleyebilirim. Şöyle. Done tuşuna tıklayalım. Evet, yazı gördüğünüz gibi yerini aldı sayfada. Şu şekilde ben bunu buranın içine yerleştirmek istiyorum. Diyelim ki yazıyı büyütmek istiyorsunuz. Bunun için de i kısmına gidiyorsunuz. Şurada derecelendirme var zaten, görüyorsunuz. Şuradan istediğiniz gibi yazının boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Artık kendinize göre ayarlıyorsunuz. Kitabınıza uygun bir şekilde. Ben şöyle ayarlamak istiyorum. Biraz daha küçülteyim. Rengini ya da diyelim yazını değiştirmek istiyorsunuz. Color bölümünden değiştirebiliyorsunuz rengini. Ne olsun rengi? Pembe olsun diyelim. Ya da artı işaretinden bir tane seçeyim buradan. Şuraya dokunduğum zaman yerini alıyor. Evet. Geri gidiyorum. Şu şekilde ayarlamak istiyorum yazıyı. Yerini aldı. Şimdi ben buraya pembe bulutlar çizmek istiyorum. Onun için de artı işaretine dokunuyorum yine. Pen kısmına giriyorum. Burada kalem stilleri var. İşte kalem yazımızın boyutu var. Burada bir otomatik kalem var. Bu işimizi çok görüyor. Çocuklar için de bence bu çok işe yarar bir kalem. Diyelim ki bir kalem bir şekil çizmek istiyorsunuz ama resim yeteneğiniz çok da iyi değil. Mesela bulut çizeceğim ben. Dokunayım. Bu şekle benzer şekiller çıkarıyor bize. Bakın 3 tane de bulut önerisi çıktı zaten. Şunu aldım. Direkt yerini aldı zaten. Dokunuyorum.
Diyelim ki ben buna renk vermek istiyorum. Rengini de şu kısımdan ayarlıyorum. Pembe seçmek istiyorum. Seçiyorum. Sonra burada kova gibi görünen yere tıkladığım zaman, bulutun üstüne tıkladığım zaman renk gördüğünüz gibi yerleşiyor. Burada yüz emojileri de var. İşte o anki ruh halinizi yansıtacak yüz emojileri istediğinizi yapıştırabilirsiniz kitabınıza uygun bir şekilde. Şunu alayım ben mesela. Bunu da istediğiniz şekilde küçültebiliyorsunuz, büyütebiliyorsunuz veya şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Ben bunu biraz daha küçülteceğim. Şu şekilde ayarlıyorum. Biraz daha küçülteyim. Şimdi ben kitabıma görüntü eklemek istiyorum. Bunun için artı kısmına gidiyorum. Buradan import'a giriyorum. Burada beni bir arama motoruna yönlendiriyor. Burada istediğim bir görüntüyü aratıp daha sonra bunu kitabıma ekleyebilirim. Burada da bazı bölümler var. Maps, Files, Drive, Embed. Diyelim ki kitabıma bir harita resmi eklemek istiyorum. Bunun için Maps kısmından bir harita resmi bulup istediğim bir yeri bulup bunu kitabıma aktarabiliyorum. Files kısmı da bilgisayarımda bulunan bir dosyayı bulup kitabıma yapıştırabilirim. Drive da aynı şekilde Drive uygulamasında bulunan bir dosyayı kitabıma aktarmamı sağlıyor. Embed'de diyelim ki YouTube'da bir video aktarmak istiyorsunuz YouTube'dan. Bunun linkini kopyalayıp buraya yapıştırdığınız zaman kitapta yerini alıyor bu link. Ve o şekilde izlenebiliyor kitapta. Diyelim ki ben Maps kısmından bir yer bulup orayı kitabıma aktarmak istiyorum. Bunun için ilk defa dokunduğum zaman yakınlaşıyor. Evet, şimdi diyelim ki ben burayı, bu kısmı ekleyeceğim. Add kısmına dokunuyorum ve bu kitabımda yerini alıyor. Bunun boyutunu tabii ki ayarlayabiliyorum. Şu şekilde taşıyabiliyorum istediğim yere. Ama benim şu an haritayla bir işim olmadığı için bunu siliyorum. Yerine başka bir görüntü alacağım. Yine import kısmına gidiyorum. İstediğim resmi bulacağım buradan. Şunu alayım. Add'e tıkladıktan sonra kitapta yerini alacak.
Evet, bunun boyutunu ayarlayayım. Şu şekilde. İstediğim yere taşıyabiliyorum. Yine bu şekilde kaydırabiliyorum. Ben yine bulut çizmek istiyorum. Bunun için yine pin kısmına gidiyorum. Otomatik kalemimi alıyorum. Önce boyutunu seçmek istiyorum. Buluta benzer bir şekilde çizmeye çalışacağım. Zaten otomatik bir şekilde şekiller çıkacak. Evet, bakın çıktı. Buradan haritamı alıyorum. Yanlış oldu. Sorun değil. Buradan silgi aldığım zaman burayı silebiliyorum. Şimdi ben buna renk vermek istiyorum. Pembeyi seçiyorum. Sonra kova gibi görünen yere tıkladıktan sonra üstüne tıklıyorum ve renk yerleşti. Done kısmına tıkladıktan sonra yerini alacak. Şöyle bunu buraya kaydırmak istiyorum. Tamam. Şimdi bu kapak resmim tamam. İkinci sayfama geçiyorum bu kısımdan. Boş bir sayfa. Bunu da istediğiniz gibi tasarımını yine kendinize uygun bir şekilde düzenleyebilirsiniz. Bir kısmından bir arka plan seçmek istiyorum. Şuradan ne olsun? Bu olsun mesela. Sonra yazı aktarmak istiyorum. Metin. Diyelim ki metin ekleyeceğim. Klavyeyle yazabildiğim gibi burada sesle yazma özelliği de var. Şimdi ben sesle yazmayı deneyeceğim. Can pembe bulutlarla kaplı gökyüzünü fark edince çok şaşırdı. Heyecanla annesinin yanına koştu. Bakın yazıyor zaten. Done kısmına tıkladığımda metin sayfada yerini alıyor. Yazıyı istediğim gibi değiştirebilirim de. Şöyle üzerine dokunayım.
Oldu. Şimdi diyelim ki bir de buraya ses bırakmak istiyorum. Bunun için de Record bölümüne gidiyorum. Aynı şekilde şuraya tıkladığım zaman sesimi kaydetmeye başlıyor. Şimdi sesimi kaydedeyim ben. Can pembe bulutlarla kaplı gökyüzünü fark edince çok şaşırdı. Heyecanla annesinin yanına koştu. Tekrar dokunduğumda sesimi kaydetmiş oluyor. Ve ekliyorum. Eklendi şu şekilde. Üzerine dokunduğunuz zaman ses açılmış oluyor. Şu şekilde. Gökyüzünü fark edince çok şaşırdı. Evet. İkinci sayfam da bu şekilde olsun. Şimdi üçüncü bir sayfa almak istiyorum. Artı işaretine dokunuyorum. Üçüncü sayfam yenilendi. Bunun kokusunu değiştirmek istiyorum. Herhangi birini alabilirim. Bunu almak istiyorum. Sonra görüntü eklemek istiyorum. Tekrar import kısmına gidiyorum. İstediğim görüntüyü aratıyorum. Birden fazla resim de ekleyebiliyoruz kitabımıza. Bunu, bunu, bir de şunu alayım. Add kısmına tıklıyorum ve seçtiğim resimler kitabımda yerini alıyor. Ben bunların boyutunu istediğim şekilde ayarlıyorum. Bu şekilde. Evet. Dördüncü sayfam da bu şekilde olsun. Üçüncü sayfam, dördüncü sayfama geçiyorum. Dördüncü sayfamı da farklı bir tasarım olsun istiyorum. Bu kitap kapağım olsun. Son olsun bu. Peki, bu çalışmamı öğrencilerimle nasıl paylaşacağım? Bunun için kitabımın açık olması gerekiyor. Ama daha öncesinde kitap sayfalarına bakalım. Pages kısmından. Pages kısmında diyelim ki bu sayfaların yerini değiştirmek istiyorsunuz. Şu şekilde tutup üzerine basılı tuttuğunuz zaman yerleri değişiyor. Sayılar tekrar otomatik bir şekilde değişiyor.
Öğrencilerimle paylaşmak için kitabımın açık olması gerekiyor. Sonra kendi bölümüme giriyorum. Buradan öğrenci girişine tıklıyorum. Daha sonra burada benden kütüphaneme eklemem için öğrenci isimleri istiyor. Elçin, Akif, Serap. Next kısmına tıkladığım zaman bu öğrenciler kütüphaneme eklenmiş oluyor. Her öğrencinin artık kendine ait bir QR kodu ve linki var. Embed kodu var. Burada da iki bölüm zaten var. QR kodu ve link kısmı. Eğer biz istersek bu öğrencilere QR koduyla da bu uygulamamız üzerinde çalışmasını isteyebiliriz. Giriş yapmasını. QR kodunu yazıcıda yazdırıp öğrencimize yollayabiliriz. Ya da embed linkini altta kopyaladıktan sonra öğrencilere atabiliriz. Öğrenciler de bunu arama motorunda arattıkları zaman bizimle aynı kitap üzerinde çalışma hakkına sahip oluyor. Ya da kendilerine ait bir kitap oluşturabiliyorlar. Kitabımın son haline bakmak istiyorum ben. Şu şekilde şu oynatma tuşuna bastığımız zaman kitabımızın son halini görebiliyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür